Hepinize merhabalar arkadaşlar. Masal Akademi'de 9. sınıf bilgisayar bilimi dersi 1. dönem 2. sınav soruları ile birlikteyiz. Bu sınavda hangi konular var? Etik güvenlik, siber zorbalık, kötü amaçlı yazılımlar, virüsler, trojenler gibi. Onun dışında işte güvenli parola koyma, değişkenler, değişken isimlendirme kuralları, fonksiyonlar, özellikle matematiksel fonksiyonlar, operatörler, akış şemaları, akış diyagramları, algoritmalar gibi sorular var. Şimdi hazırsak başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bireylerin ahlaklı, erdemli bir hayat yaşayabilmesi için hangi davranışların doğru, hangilerinin yanlış olduğunu araştıran felsefe dalına arkadaşlar biz ne diyoruz? Etik diyoruz. Zaten seçeneklere baktığımızda algoritma bir felsefe dalı değil, program da değil, güvenlik de değil. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki web site adreslerinden hangisi devlete ait bir kurumun sitesidir? Arkadaşlar bir web sitesinin hangi kuruma ait, nasıl bir kuruma ait olduğunu anlamak için ne yapıyoruz? Uzantılarına bakıyoruz değil mi? Bunun org, net, gov ve com. Com uzantısı ticariydi arkadaşlar. Org uzantısı dernek, vakıf gibi kurumlara aitti. Net, servis sağlayıcı. Mesela günün hayatımızda en çok duyduğumuz nedir? tt.net değil mi? Gov.tr'de hükümetlerin arkadaşlar, resmi kurumların internet adresleri. Dolayısıyla www.meb.gov.tr devlete ait bir kurumun sitesi olduğunu anlayabiliriz. Gelelim üçüncü sorumuza. İnternet ortamında başkalarından kaynaklanan kötü davranışlara maruz kalabilirsiniz. İnternet etiğine uymayan bu davranışlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Siber zorbalık diyoruz değil mi? Siber zorbalık diyoruz. Dördüncü sorumuz. Parolanın ne diyor? Yukarıda bilgilerden doğru olanlar hangi şıkta verilmiştir?
Evet. Parolanın güvenliği açısından aşağıdaki kurallara dikkat edilmelidir. Parolanın başkalarıyla paylaşılmaması son derece önemlidir. Tabii ki arkadaşlar, parola adı üstünde sadece kendimizin bilmesi gereken bir şey. Kesinlikle başkalarıyla paylaşılmamalıdır. Parolalar basılı ya da elektronik olarak hiçbir yerde saklanmamalıdır. Doğru arkadaşlar. Çünkü başkalarının eline geçme ihtimali olur. Başta e-posta adresinin parolası olmak üzere farklı bilişim sistemleri ve hizmetler için aynı parolanın kullanılmaması gerekir. Evet, çünkü bir tanesi ele geçtiği takdirde ve biz her yerde aynı parolayı kullanıyorsak tamamının ele geçmiş olması demek olur. Dördüncü sorumuz da B şıkkı arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone değilseniz diğer derslerin videolarından haberdar olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki değişken isimlerinden yanlış olan hangisidir? Arkadaşlar değişken isimlendirirken ne yapıyoruz? Bir kere iki farklı kelime kullanacaksak A şıkkında olduğu gibi ya birleşik yazacağız D'de olduğu gibi iki farklı kelimeyi ya da alt tire kullanarak birlikte yazacağız. Okul, alt tire, no gibi. Burada da birlikte yaz TC no, ancak değişken isimlendirilmelerinde özel karakterler kullanılamaz arkadaşlar. Burada ne yapmış? İki nokta kullandığı için doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi 100 sayısının karekökünü alır? Karekökü alan fonksiyon arkadaşlar neydi? Karekökü alan square'ın kısaltması olan square 100 dediğimizde ekrana 10 görüntüsü çıkar. Yani 100'ün karekökünü alır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkıdır. ABS arkadaşlar neydi? Mutlak değerdi. Right sağdan iki karakteri gösteriyordu. Length de uzunluğu veriyordu. Dolayısıyla bunların ekran görüntüleri bu şekilde olur. Şununki de direkt karekökünü alır. Dolayısıyla bizim istediğimiz cevap D şıkkı olur. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi kodla kelimesinin ilk 4 harfini sonuç olarak verir? Kodla kelimesinin soldan ilk 4 harfini dediği için biz sol için neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Left fonksiyonunu kullanıyoruz. Ve dolayısıyla left diyeceğiz. Kelimemiz neydi? Kodlaydı. Ve kaç tane ilk 4 harfi dediği için 4'ü buraya yazıyoruz. Bakıyoruz seçeneklerde. C şıkkı bizim aradığımız seçenek oluyor. Geldik 8. sorumuza.
Şöyle yapalım. Aşağıdaki parolalardan en güvenli olanı hangisidir? Bakıyoruz arkadaşlar. A şıkkı sadece rakamlardan oluşmuş. Çok da güvenli değil. Cem Gür 2001 adını soyadını yazmış ve doğum tarihini yazmış. Bu da güvenli değil. Melisa Yener 1905 yine çok güvenli bir parola değil. Herhangi bir futbol takımının kuruluş tarihini yazmış, adını soyadını yazmış. Ama D şıkkını görüyorsunuz. Maşallah. <laughs> Özel karakterler kullanmış, harf kullanmış, rakam kullanmış. Yani istenen bir de büyük harf de kullanabilirdi. Çok daha güvenli olurdu. Büyük harf, küçük harf, küçük harf kullanmış. Geldik 9. sorumuza. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Kötü niyetli programların çalışması için kullanıcının izin vermesi ya da kendi isteğiyle kurması gerektiği için bunlara ne denir arkadaşlar? Kullanıcı izin verecek ve kendi isteğiyle kuracak. O zaman bu Trojan yani Truva atıdır. Saldırganların bilişim sistemi üzerinde tam yetkiyle istediklerini yapmalarına izin verir. İlk olarak güvenlik yazılımlarını devre dışı bırakarak saldırganların bilişim sisteminin tüm kaynaklarına, programlarına ve dosyalarına erişmesine olanak sağlar. Güvensiz sitelerden indirilen dosyalar, tanınmayan kişilerden gelen e-postalar ya da taşınabilir bellekler aracılığı ile yayılabilir. Bu zararlı yazılım Truva atıdır arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki sorumuz olan 10. sorumuza. 10. sorumuz bir fonksiyon sorusu. Yukarıdaki değişkenlerin içindeki değerlerin toplamını bulan ve sonucun kaç basamaklı olduğunu bulan fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kaç basamaklı olduğunu bulan dediği için bizden neyi istiyor? Uzunluğu istiyor. Dolayısıyla uzunluğumuz length olacak. Değerlerin toplamını diyor. Toplamı bulan fonksiyonumuz neydi? Sum fonksiyonuydu, değil mi? Dolayısıyla length sum değişkenlerimiz neler? X, Y, Z olarak doğru cevap budur. Bakıyoruz. Mid average, average'ı buluyor. Orta integer sum değil. ABC right mutlak değer. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız C şıkkı oluyor.
Geldik 11. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi zararlı programlara karşı alınacak tedbirlerden değildir? Bilgisayara antivirüs ve internet güvenlik programlarını kurularak bu programların sürekli güncel tutulmaları sağlanmalıdır. Evet, doğru. Bu var. Şöyle tikimizi atalım. Tanınmayan, güvenilmeyen e-postalar ve ekleri kesinlikle açılmamalıdır. Tabii ki. Ekinde şüpheli bir dosya olan e-postalar açılmamalıdır. Örneğin resim.jpeg.exe isimli dosya bir resim dosyası gibi görünse de uzantısı exe olduğu için uygulama dosyasıdır. Bu tarz e-postalar açılmamalıdır arkadaşlar, bilmiyorsak kaynağını. Bilgisayarın internete bağlantısını kesmek zararlı yazılıma karşı alınabilecek bir önlem değildir arkadaşlar. Geldik 12. sorumuza. Aşağıdaki şıklarda kullanılan operatörlerden hangisi programda sonuç olarak false döndürür? Ne yapacağız arkadaşlar? False döndüreni arayacağız. 7 eşit eşit 7 true'dur arkadaşlar. Şöyle true'muzu yazalım. 5 küçüktür 7 true'dur. 8 küçük eşit 9 true'dur. Ama 9 eşit eşit 10 eşit mi? Değil. Dolayısıyla bu false değer döndürür. Aşağıdaki şıklarda kullanılan operatörlerden hangisi programda sonuç olarak true döndürür? 5 eşit değildir 7. True arkadaşlar. Zaten true'yu arıyoruz. 8 küçüktür 7 false. 8 eşit eşit 9. Hayır. 9 eşittir 10. Zaten false. Evet, doğru cevap A şıkkımız. Geldik algoritma, akış şemaları, akış diyagramları sorularına arkadaşlar. Aşağıdaki akış şemasında uygulanmak isteneni şıklardan hangisi doğru olarak tanımlıyor? Arkadaşlar ne yapıyoruz burada? Başla demişiz. Not 1 ve not 2'yi gir. Ortalamayı hesaplayacağız. Not 1 ile not 2'yi topla, 2'ye böl. Daha sonra bir karar koymuşuz. Ortalama 50'ye eşit ve büyükse evet geçti yazacağız. Ortalama 50'den küçükse kaldı yazacağız ve bitireceğiz. Yani ne yapıyor bu algoritmamız? Girilen iki notu toplayarak ekrana yazdırıyor. Hayır. Girilen iki notun ortalamasını hesaplıyor. Yani ortalamasını hesaplıyor ama ekrana 50'den büyükse ya da 50'den büyük ya da küçük olma durumuna göre geçti ya da kaldı yazdırıyor. Bakalım öyle bir seçenek. Girilen iki notun ortalamasını hesaplayarak sonucun 50'den küçük olup olmamasına göre ekrana geçti ya da kaldı yazdırıyor. Evet, aradığımız seçenek C şıkkı. Girilen iki notun ortalamasını hesaplayarak sonucu ekrana yazdırıyor değil.
Geldik 15. sorumuza. Aşağıdaki şıklarda bulunan karşılaştırmalardan hangisinde sonuç olarak dönecek olan true false eşleştirmesi doğru verilmiştir? Bakalım arkadaşlar eşleştirmelere. 5 küçüktür 7 ve 4 küçüktür 5. Evet, bunların ikisi de doğru değil mi? Dolayısıyla ne olmalıydı? False değil, true olmalıydı. Dolayısıyla bu yanlış. 3 eşittir 3 ve 4 küçük eşit 4. Bu doğru, true. Bu da doğru, true. Dolayısıyla cevabı bulduk. 1 küçüktür 0. Hayır, false. Veya 4 küçüktür 5. Bu da true. False ya da true. Yani false da olabilir, true da olabilir. Burada da D şıkkında da 4 eşit değildir 5. Doğru. 2 küçüktür 7. Doğru. Dolayısıyla bu da değil. Bunlar değil. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim 16. sorumuza. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelecektir? Problem çözme sürecimiz bilgisayarın iletişim kurma yöntemiyle şekillenir. Algoritma, bilgisayara hangi işlemi hangi sırada yapması gerektiğini söyleyen yönergeler bütünüdür. Nokta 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 ise algoritmanın görsel gösterimidir. Nedir arkadaşlar? Akış şeması, akış diyagramı da diyoruz değil mi? Akış şeması algoritmanın görsel olarak gösterimidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Hadi 17'ye de bakalım. Ya da biraz yukarıya çıkartalım. Daha rahat olsun. Aşağıdaki sembollerden hangisi akış şeması sembollerinden değildir? Böyle bir soru çıkabilir arkadaşlar. Atama işlem için dikdörtgeni kullanıyoruz. Evet. Denetim ve karar için evet. Döngü dursun. Giriş için bunu kullanıyoruz. Döngü için ne kullanıyoruz arkadaşlar? Döngü için kullanmamız gereken, hop sen niye geldin buraya? Döngü için kullanmamız gereken altıgen olacak değil mi arkadaşlar? Çok da güzel çizdim maşallah. Şöyle bir altıgen olacak. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı. Aşağıdaki akış şemasının yaptığı işlemi şıklardan hangisi tanımlıyor? Hemen aşağıya gideceğim şimdi. Aşağıdaki akış şemasının yaptığı işlemi şıklardan hangisi tanımlıyor? Oo, akış şemamız da bayağı heybetli görünüyor. <laughs> Başla diyoruz. Giriş. Bir tane S1 değişkeni. Sınav 1 notumuzu girmişiz. S2 notumuzu girmişiz. Tekrar giriş istemiş. Tekrar giriş istemiş. Performans 1 notumuzu girmişiz. Tekrar giriş istemiş. Performans 2 notumuzu girmişiz. Şimdi burada ne yapmış? Birinci sınav notumuzla ikinci sınav notumuzu toplamışız. T1 değişkenine vermişiz.
Birinci performans notu ile ikinci performans notunu toplamış, T2'ye vermiş ve sınav notlarımızın toplamı olan T1 ile performans notlarımızın toplamı olan T2'yi toplayarak T değişkenine atamış. Sonra da bir sonraki işlemimizde iki sınav ve iki performansın toplamını 4'e bölerek bir dersin ortalamasını bulmuş. Ve ortalamamız şimdi karara geldi. Ortalamamız 50'den küçükse çıkışa gidiyor ve kaldı diyor ekrana. Ortalamamız 50'den büyükse çıkışta geçti yazıyor. Dolayısıyla anlattığım ifade hangi seçenekte? Hemen kalemimi seçiyorum. Girilen notları topluyor. Yani tamam, girilen notları topluyor ama bunu anlatmıyor algoritma sadece. Girilen 4 sınav notunu toplayıp ekrana yazdırıyor. Hayır. Girilen 4 sınav notunu şurada topluyor. Doğru ama ekrana bunu yazdırmıyor. Girilen 2 sınav notunun ve 2 performans notunun toplamını ekrana yazdırıyor. Yine aynı yer, yine burası. Sadece bu değil. D şıkkında bayağı ayrıntılı anlatmış. Girilen 2 sınav notunu ve 2 performans notunu ayrı ayrı toplayarak bu iki toplamın toplamını alıp 4'e bölerek, yani ORT olarak şurada 4'e bölerek, bakın devam ediyor. Diğer seçenekler buraya kadardı. Diğer ortalamasını aldı. Sonucun 50'den küçük olup olmadığını kararlaştırarak geçip kalma durumunu ekrana yazıyor. D şıkkında aynen birebir anlatmış arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çok da zor değil. Aşağıdaki akış şemasında programın çalışması için numaralı satırların sırasını şıklardan hangisi doğru olarak vermiştir? Arkadaşlar bakın yerleştirmemiş, bizden yerleştirmemizi istiyor. Şimdi bu nedir? Hemen yazalım. Bu başla değil mi? Kalemi seçmemişim. Kalemi seçiyorum. Bu sefer siyah seçelim. Bu neydi arkadaşlar? Başlaydı ya da sadece numarasını yazayım. 4 numara. En sondaki neydi? Bitirdi. O da 5 numara. Zaten seçeneklere baktığımızda biraz kolay olmuş. Direkt verdiği için. 4 ve 5 ile biten C şıkkı var. Daha sonra işlem yapıyoruz. Bu arada bu neyin algoritması? Alan eşittir A çarpı H bölü 2 diyor. Bu üçgenin alanını bulan bir algoritma arkadaşlar. Şöyle çizebilirsem yukarıdan bir yükseklik çizeceğim. Ve burası A olacak.
Burası da H olacak. Üçgenin alanı neydi? Alan, şöyle yazalım. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2 idi değil mi arkadaşlar? A çarpı H bölü 2. Ben burada neyi istiyorum? Alt kenarın uzunluğunu gir diyeceğim. Dolayısıyla 1 olacak. Ondan sonra burada ne isteyeceğim? Yüksekliği gir diyeceğim. H yani 3 olacak. Daha sonra burada bir işlem yaptıracağım. Nedir o? Alan yani 6. İşlemimiz de A çarpı H bölü 2 olacak. Ve bitirle çıkacağım. Yani 4, 1, 3. Ayrıca burada bir de 2 olacak. Şuraya 2 tane eklemişiz. 6 ve 2 olacak burada. Dolayısıyla 4, 1, 3, 2, 6, 5 olacak doğru cevap. Geldik bir sonraki sorumuza. Şöyle geçtim. 20. sorumuzda ne diyor? Akış şeması çalıştırıldığında çıkan sonucu doğru olarak hangisi vermektedir? Ne yapmış arkadaşlar? Başlat demiş. Toplama 0 yazmışız. Şimdi J 1'den 12 olana kadar dön, yaşı gir diyor. J'ye gelecek döngü var. Döndürecek, duracak bakalım. Toplam eşittir toplam artı yaş. Başta 1 gireceğiz çünkü. Ortalamada toplamı J'ye bölecek. Burada bize ipucu veriyor. Toplamı buldu. 1 yazdı 1 oldu. 2 yazdı 2 oldu. 3 yazdı 3 oldu gibi. Daha sonra ortalama toplam bölü J. Şimdiye kadar girdiği yaş. Burası 12 olduğu zaman buraya geçecek ve ortalamayı yazacak. Bakalım şimdi seçeneklerimize. Akış diyagramın çalıştırıldığında girilen yaşların toplamını hesaplıyor diyemeyiz arkadaşlar. Kalemimi de seçeyim şurada. Neden diyemeyiz? Çünkü ortalamasını da alıyor. Şöyle bu gitti. Girilen 12 yaşın ortalamasını hesaplayarak ekrana yazıyor. Girilen 12 yaşın toplamını ekrana yazıyor. Girilen 12 yaşı satır satır ekrana yazıyor. Hayır arkadaşlar, girilen 12 yaşın ortalamasını hesaplayarak, yani şöyle 1 artı 2 artı 3 artı diye gidiyor. 12'ye kadar hepsini topluyor ve toplam sayı olan 12'ye bölüyor. Yani dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, sınavımız burada sona erdi. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve diğer videoları kaçırmayın. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım çok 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 yüksek notlar alırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.